Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hadi bakalım, bugün Minecraft'ta seri yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Oyun bitirme serisi. Arkadaşlar emeğimin karşılığını verirseniz çok e, iyi edersiniz. Çünkü ben bu oyuna üç yüz lira verdim. Az bir oy, az bir para değil bu yani. üç yüz lira verdim ben bu oyuna. Hadi bakalım o zaman başlayalım arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Ee, oo şanslıyız. Şurada köy var. Tamam. Şimdi arkadaşlar, ne arkadaşlar? Bayağıdır Minecraft serisi yapmıyoruz. Yapmıyoruz. En son telefondan oynamıştık hatırlıyorsanız. Ee, şimdi bilgisayardan oynuyoruz. Yani laptop'tan oynuyoruz. Hadi bakalım o zaman başlayalım. En son videoyu, en son çektiğim videoyu e, hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama neyse neyse hiç bakmayalım onlara. Şimdi biz direkt başlayalım. Evet, şurada direkt köye gidelim biz. Hemen hızlıca. Şunu zıplaya zıplaya. Hadi bakalım. Hızlı hızlı gidelim. Köyden yağmalanalım. Evet. Bu köy, bu evi ilk defa görüyorum ya. Böyle bir ev var mıydı? Allah Allah. Neyse. Şimdi o demirci demirci mi var ya? Niye demirci köylüsü var? De, demirci varsa çok. Oo, demirci demirci koş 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 koş. Arkadaşlar çok şanslıyız. Oyuna böyle bir başlangıç yapmamızın başlangıç yapmamızın ne? Toprak var lan burada. Oo, arkadaşlar çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Lan dur koy. Arkadaşlar bayağı iyiyiz şu an. Gördüğünüz gibi bayağı beş tane demir ve zırh çıktı. Tamam. Dur. Hayır hayır. Ne? Ne ne ne? Açıklamasında ne yazıyor onun? Demir bacak zırhı. Şunları koyalım. Lan koyamıyorum. Heh. Evet arkadaşlar, küçük bir işim çıktı. O yüzden geri geldim. Hemen hemen e, şey devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Heh. Tamam. Şimdi evet. E, yamaladık. Şunları şöyle. Hepsini aldım. Şimdi buradan bir yatak da alalım. Şuradan bir yatak alalım şöyle. Hop, bismillah. Hem koş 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 koş. O demirci mi? İki tane demirci, koş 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 koş. Demirci de mi? Uy, koş, aç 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 aç. Hadi bismillah. Uf, Arkadaşlar şu an aşırı şanslıyız. Gördüğünüz gibi. Bunlar ne? Bunlar ne bunlar? Bunlar. Lan dur yapma. Tıklamak zor arkadaşlar. Oğlum ne? Oğlum çok şey çıktı. Oğlum. Ben bunları hemen yağlamalayıp geliyorum. Yağmaladım arkadaşlar hepsini. Hemen çıktık buradan. Şurada bir kurt var. Kemiğim olsaydı evcilleştirirdim. Evet. Şimdi bunlar bayağı bir şey çıktı. Kendimize bir ev bulalım burada. Sonra e, kasılmak için. Şöyle. Koş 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 koş. Şu büyük eve girelim. Bu evi bilmiyorum çünkü ilk defa gireceğim. Köylüler var. Üst katı varmış evin. Hemen üst katına çıkalım. O üst katı balkonu falan mı var? Aynen, güzel güzel. Biz bu evi sahiplenelim. Yani nereye yatağımızı koyalım? Yatak koyacak bir yer yok. O zaman bir şey yapalım. Atlayalım. Heh. Bir odun toplayalım. Bir güzelce kasılalım. Ondan sonra başlayalım şeye. Odun toplarız falan. Geliştirmeye başlarız. Taş eşyalar, demirleri buluruz falan. Malan milan falan işte. Hadi bakalım. Toplayalım hemen bunları. Zaten bayağı bir demirimiz var. Bir de go- demir golem var. Ondan da bayağı bir demir alacağız. İyi olacak. Hemen aldık mı? Aldık. Ee, arkadaşlar burada benim kameram yüzünden tohumu da göremiyorsunuz. Onu hemen ayarlayıp geleyim. Ayarladım arkadaşlar. Artık eğildim mi burada benim karakterimi de görebilirsiniz. Neyse. Ee, şimdi şurada inek Cindabbe. Gel lan buraya. Ver. Acıktım. Koş koş. Tamam şimdi. O. Neyse hadi. Dönüştür dönüştür. Şimdi buradan tahtaların hepsini tak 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 tak. Ha? Tak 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 tak. Hepsini dönüştürüyoruz. Buraya koyalım bunları. Bir çalışma masası yapalım şuradan. Lan dur. Heh. Getiremiyorum, çok zor. Şuradan da bir tane çubuk yapalım. Evet şimdi eve gidelim, eve kuralım hemen. Zaten iki çubuğumuz var. Arkadaşlar bir işip çıkıp çık, çıkıp çıkıp duruyor da. O yüzden şey olamıyor. Gösteremiyorum size bazı şeyleri. Zaten videonun sınırlı şeyleri var. O yüzden çok çekemiyorum arkadaşlar. Sonra bir gün inme oluyor. Ee, görüyorum ben günümü. Sonra video size yetişemiyor. Evet şimdi e, hemen şunları yerleştirelim şöyle. iki üç şey yerleştirelim şundan. Tahtadan yerleştirelim de şey olsun. Arkadaşlar bu arada sürüm bir yirminin üstü. Yani Yeni güncellemeler var. Zaten bayağı onlar şey olmuştu. Önceden gelmişti. Tamam. Şimdi yatağımızı şuraya koyalım. Çalışma masamızı falan hepsini buraya koyabiliriz. Hemen şöyle tak koyduk. Okey. Şimdi çalışma masamızdan oo, oh, oyun kasıyor. Şimdi ben ilk önce bir tahta eşyalarla başlamak istiyorum. Çünkü ben de şeylerimi, altınlarımı sonraya saklayacağım başka şeyler için. O zaman full zırh da olabiliriz ama sonra onlar. Şimdi ilk önce bir tahta kazma yapacağım. Demir toplayacağım çünkü. Demir yetmez. Çok da fazla yok diyebiliriz. Bir tane de balta yapmayı düşünüyorum da balta için demirim kalmadı. O yüzden bir kılıç yapacağım kendime. Hemen kılıç yaptık bir tane. Evet. Java'da değiliz. Bedrock'tayız. O yüzden bir boka yaramayacak yani. Evet, şimdi çıkalım hemen buradan. Şimdi hemen bir tane e, şey bulursak maden çok sevineceğim. Hemen şöyle dıştan gidelim isterseniz. Evet, böyle gidelim. Pelerinimiz de var. Ee, dur, şuradan böyle dolanalım. Tamam, şöyle hop. Hop hop. Gel buraya kardeşim. Dıştan oynamak çok zor. Ha, etimizi de aldık. Şöyle yiyelim. Tamam. Böyle kılıcımızı da alalım. Hemen gidelim şimdi. Evet, şimdi maden arayalım hemen. Maden arayalım hemen de maden yok gibi ya. Ma bu la bu, oo, lav da var. Tamam, belki şey yap. İleride şey mi var? Lan dur oğlum, Q lan atılıyormuş. Neyse. İleride kırık portal var ama akşam oluyor, sonra geliriz. Şurada uyuyalım hemen. Şurada uyuyalım hemen. Ondan sonra şey yaparız. Bir de buranın demir golemi nerede? Çık kardeşim, ben uyuyacağım burada. Aç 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 kapıyı aç. Burası benim evim. Evim evim güzel evim. Hadi akşam ol. Kimse gelmiyor değil mi? Aynen. Hadi bakalım. Uyuyup hemen geliyorum arkadaşlar. Günaydın. Evet, günaydın arkadaşlar. Sabah oldu ve artık başlama vaktimiz geldi. Hemen şöyle başlayalım. Neredeydik? Hah, kırık portal şu taraftaydı. Hemen gidelim. Kılıcımızı da elimize alalım ki yaratık mantık. Bir dakika, açım. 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 Nam nam nam. Bu ne? Tüy mü? At gitsin. Bir bok yaramaz. Koyun sonra bekle. Şu kırık portala gitmek istiyorum. Belki oradan altın altın çıkar da zengin oluruz. Eğer altın çıkarsa bir tane e, bot yaparım. Pinkling, e, sonra pinklikler, pinklikler ne oğlum? Biz Nether'a gideceğiz ya. Nether'da hani yaratıklar var. Bir tane. Altını seviyorlar. O zırh giyersek o, onlar bize saldıramıyor. O yüzden şey yapabiliriz arkadaşlar, lütfen bir de emeğimin karşılığını verirseniz çok mutlu olurum. Da bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne büyüsü, ne büyüsü bu? Kuru kırmızılık, bunu kullanabiliriz bu arada.
Şimdi çakmak mı? Oğlum ne şanslı el. Bitirebiliriz bu arada arkadaşlar. Altın elma dur. Dur oğlum dur. Bırakamıyorum. Arkadaşlar kontrol etmek birazcık zor. Altın elma falan var. Bir şey söyleyeyim mi? Aa, bizim suyla falan bir şeyler yapmamıza gerek yok. Çünkü zaten baksana yedi tane. Ne bunun adı? Obsidi, obsidiyenimiz var. Obsidiyen. Neyse. Çakmağımız varmış şöyle bir tane. Lan oğlum çakmağı koyamıyorum ki. Çok zor. Koyuyorum tekrar geliyor. Hah. Barutlar, çakmak taşı var. Çakmak taşı. Bunlar ateş yükü. Ateş yükünden bir tane alalım ya. Burada ooo oo oo dur dur dur. Şu kazmayla şey yapabiliriz. Bunları alabiliriz. De. Aa ne oluyor be? Burada lav var ama. Nasıl alacağız? Aa ne oluyor oğlum? Oğlum lava düşmeyeyim lan, ölürüm. Dur bakayım. Ee, ne nasıl alacağız? Şimdi toprak. Toprak her şeyi yapar. Kral toprak. Hadi. Koru beni. Lan dur dur. Kazmayla kırma. Ay kılıçla kırma. Hadi. Hemen kıralım şunları. Arkadaşlar ben hemen kurup her şeyi yapıyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi hemen şuradan kazmamızla bunu alalım. Evet. Aa. <laughs> Neyse hemen şuradan aa, nasıl çıkacağım ben buradan? Heh, tamam. Şimdi şu yo aa, aa ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ha şunlar. Şuradan şuraya. Bismillah. Şimdi bunu alacağız. Ondan sonra da tamam, hepsi bizde olacak. Hemen onu da alıp geliyorum. Onu da aldım arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz. Aa ne oluyor? Oğlum yeter ya. Uf, takılmaktan bıktım. Neyse. Neyse. Üf, neyse neyseden de bıktım. Hep neyse diyorum. Önceki videoda ne kadar neyse dediğimi anlamışsınızdır değil mi? En son Doors videosundan sonra. Neyse, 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 neyse. Full neyse. Arkadaşlar bir de bunun editi var. Edit. Çok yoruyor insanı. Şimdi arkadaşlar ben, ben diyorum ki şurada zaten su var. Şurada da lav var. Biz bunlardan bir portal yapalım. Zaten azıcık da bir e, obsidiyenimiz var. E, şey yaparız. Bu arada arkadaşlar e, Minecraft'ın e, bu tarz içeriklerinin gelmesini, modların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Beğenmeyle like atma aynı ki. Neyse yorum atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizde hepsi tüm şeyler sizde arkadaşlar. Siz ne isterseniz ben yapacağım. Yoksa niye yapayım oğlum? İstemediğim şeyi niye yapayım? Şimdi abi evet burada su da var. Aa taş var, taş var, taş var. Şu demir kazma şey. Şuraya koyalım onu. Evet. Şuradan atlayalım onu. dört tamam. Hemen alalım şu taşları. Da toprak var. Ben toprağı kırmak istemiyorum ya. Kır hadi kır. Iy, pis. <laughs> Az önce toprak bizim hayatımızı kurtardı.
Evet, şu taşları da toplayalım. Ben birazcık birazcık taş toplayayım. Birazcık taş toplayıp geliyorum. Allah çarpsın arkadaşlar, asla hile yapmadım. Kazmam kırılana kadar yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kazmam yok. Hepsini kendi ellerimle topladım. Allah çarpsın. Evet, şimdi e, yeminimizi de ettiğimize göre hadi bak devam edelim. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar önceki e, benim önce en ilk çektiğim Minecraft videosunda bir şey yapmıştım değil mi? Böyle ağaç kırınca şey yapmıştım. Ağacı yapmıştım şey orada. Orada bir buga girmişti telefon telefon bir şey oldu orada, ısındı filan. Cacurt. Şimdi bunu tekrar yapacağım. Bakalım bu sefer olacak mı? O zaman saniyelik kalın. Elimden geleni yaptım arkadaşlar. Bir yerde buga girdi herhalde. Neyse, bir yerde beni gördünüz. Siz anladınız oraları. Neyse. Şimdi video kaç dakika oldu kardeşim? Hemen bakalım şuradan. Ayarlardan on üç dakika. Sıçtım ben. Evet, şu samanlığa girelim. İlk bölüm zaten e, ön inceleme arkadaşlar. İlk bölümde çok fazla kasılmayacağız. İlk bölümde kasılma. Sonraki bölümlerde artık Nether falan gideceğiz. Dur, hatta önceki, şimdi bu bölümde belki Nether portalını ayarlarız. Sonradan arkadaşlar bu arada başka istediğiniz oyunlar varsa, mesela bir tane oyun var arkadaşlar. Roblox'ta yeni çıktı. E, araba oyunu, çölde arabayla gidiyoruz arkadaşlar. E, makinesi bayağı bir şeyleri var. Yani gayet şey, gerçek, çok çok gerçekçi bir oyun. Oynamamı isterseniz Roblox'tan onu da oynarız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar düşünüyorum ki ben şu kuleyi sahiplenmek istiyorum. Bu kuleyi e, şey yapalım biz. Bu kulede duralım. Şuradaki yatağı çalalım ama. Yani çalmak gerek. Çalmak gerek. Şimdi bu kuleyi alalım kendimize arkadaşlar. Orada iksir şeyi de varmış. Şimdi bu merdivenlerin en üst katına ya da şuraya mı yapardık. Şurayı yapalım bence. Şuraya böyle yatağımızı koyalım. Checkpoint'imizi alalım. Bir san şey sandık mı yapsak? Aa, çalışma maşam, çalışma maşam. Benim Türkçe gitti. O kadar çok İngilizce şeyler oku ki. Oku sonra e, İngilizce gitsin. Aferin sana. Lan ne oluyor? Yatağımdan ateşler çıkıyor. Ne oluyor? Yatak canlı mısın? Neyse. Şimdi hemen çalışma masamızı koyuyoruz. Buradan hızlıca bir sandık üretiyoruz. Hemen şöyle sandık. Evet. Ee, e, Ya düz koysan ya sandığı. Niye yamuk koyuyorsun ki? Bu nasıl bir karakter ya? Al şu sandığı. Düz koy. Heh. Tamam. Şimdi sandığımızın içine tüm değerli şeyleri koyup geliyorum. Arkadaşlar sandığın son hali bu. Şöyle yaptık sandığı. Neyse evet. Şimdi e, video daha bitmedi. Gece mi oldu? Ne çabuk oldu be. Şuradan inelim. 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 Hemen uyuyalım. Abi nasıl yakınında canavarlar var? Abi buradan aşağısı canavar mı? Abi burada ne yapıyorsun sen? Ya bunlar ne ya? Uf. Tamam. Aa, gelin lan. Gelsene oğlum. Sen tek misin? Artık uyuyabilirim. Kapat kapıyı. Görüşürüz köylü. İyi uykular. Allah. Merhaba. <laughs> Evet, uyuma zamanı. Ee, elimde kocaman bir kılıç. O, bu ne lan? Meşale bana girdi. Neyse. Evet. O zaman arkadaşlar ilk videomuz böyle olsun. Şöyle. Heh. Dur. Hop. Heh. İlk videomuz böyle olsun arkadaşlar. Ee, bölümün iki bölüm iki bölüm Minecraft per, e, şu... Neyse. Ee, siz ne dediğimi anladınız herhalde. Böyle yeni bölümün gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi sevi seviyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. <laughs>